Selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız hamdolsun ben de iyiyim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah. Can kardeşlerim, bugün yine sizlerle mekik oyası paylaşımı yapacağım. Çok şahane güzel bir model. Hem yapıp hem tülbent üzerine geçireceğim. Bugünkü modelim şöyle güzel bir modelim var canlar. Bunu da kendi kafamdan tasarladım. Kimse de görmedim. Mekik oyasından motifleri yapıp kestim. Bu şekil motiflerden. Ondan sonra tığ oyası yaparak birleştirdim. Bugün bu paylaşımı sizlerle yapacağım. Çok gösterişli canlar, bakın. Şimdi önce bunun motiflerini yapıp kesiyordum. Ben şöyle farklı mekiğimde biraz farklı iplik var renk olarak. Bugün bundan bir tane motif başlayayım, şimdi göstereyim. Ondan sonra devam edelim. Motifimizi yaparken düğümümüzü atmıştık. Bir tane atıyoruz düğümümüzü, parmağıma doluyorum. Kaydırmalı mekik bu. 3 tane düğüm attım. Şimdi kipriğimizi koyuyoruz. Küçük olsun kipriklerimiz, çok da büyük olmasın. Bu şekil yeterli. Arada mutlaka birer düğüm atıyoruz. Canlar, bu üstteki iplikle çalışıyoruz. Alttaki ipliğimiz ipliğin gidiş gelişini sağlıyor. 7 tane kiprik oldu.
8 kipriğimiz oldu. 3 tane düğüm de buraya atıyorum. Takıldı. 3 düğümümden sonra kapatıyorum ve kesiyorum burada. Kesip yaktıktan sonra yakışını da yine bir göstereyim. Bu şekilde yapıp kestikten sonra hazırlıyorum yanımda. Ondan sonra biriktirerek devam ediyorum. Canlar, tığ battımı ben ikişer zincir çekerek iki de bir de boynuna dolayarak trabzan yaparak devam ettim. Yani biraz böyle yüksek durmasını istedim. İki zincir çekip bir defa doluyorum. Tığ battığımızı 2 1 2 1 çıktım. 2 zincir çekiyorum. Kıvırarak yazmamı şu şekil bir defa doluyorum. Araya biraz tığ battı mesafesi. 2 1 2 1. 2 zincir çekip doluyorum bir defa, kıvırıyorum. Yazmanın kenarına 2 1 2 1. Şu şekil biraz yüksek dursun diye trabzanlı yaptım canlar. Şimdi oyamızı yapmaya başlayalım. Canlar, bunun başlangıcı da herhangi bir tığ battıdan batmışım. Yani mesela şuradan bir küçük gösteriyorum. Herhangi bir tığ battıdan batmış, yeniden başlar gibi şöyle başlayıp kapatıyorum. 4 tane zincirimi çekiyorum. 2 defa tığıma dolayıp aynı yerden battığım aynı yerden 2 1 2 1 çıkıyorum. 2 tanesi kalıyor. Tekrar 2 tane doluyorum. Aynı yuvaya 2 1 2 1, diğerleri kalıyor. 3 tane ilmeğim oldu. Tekrar 2 tane doluyorum. 2 1 2 1. Bu kalan ilmeklerin hepsini birden çekip modelimi koyuyorum. Yani başlangıcı bu şekil. Herhangi bir tığ battıdan batabiliyorsunuz. Ben şimdi buradan devam ediyorum.
Şimdi buradan 1, 2, 3. tığ battıdan giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi krem rengimle buraya kapattım. İpliklerini göstermedim ama her zaman gösterdiğim iplikler canlar. Krem rengiyle altını yaptım. Motiflerini de bu renkten yaptım. Siz istediğiniz renklerden yapabilirsiniz. Buraya 7 zincir çekip battım. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. 2 defa dolayıp aynen bu battığım yere tekrar batıyorum. 2, 1, 2, 1, 2 ilmeğim kaldı. 2 defa doluyorum. Aynı yuvadan girip 2, 1, 2, 1, 3 tane ilmeğim oldu. 2 defa doluyorum. Aynı yuvadan ikişer ikişer çıkıyorum. 4 ilmeğim oldu. 3 tane trabzan yaptım. Bir de aradaki zincir, kenardaki zincir 4 ilmeğim oldu. Hepsini birden çektim. Bir zincirimi çektim. Tığımı çıkardım. Motifimi alıyorum. Kiprikler kendime doğru. Yaktığım uç kısmı bu taraftan tığımı geçiriyorum. Motifin ortasından zincirimi aldım. Mekiğimin iç kısmından geçiriyorum. Bir zincir çekip burayı muntazam tutuyoruz dibi. Zincir çektikten sonra tekrar bu boynuna çektiğim bu boynundan bir defa bir sık iğne alıp kapatıyorum muntazam durması için. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincirimi çektim. Bir kafes değil 2, üçüncüye küçük bir sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. Aynı yuvadan girip 2, 1, 2, 1 çıktım. 2 ilmeğim kaldı. Aynı yuvadan ikişer ikişer çıktım. 3 ilmeğim oldu. Aynı yuvadan 2 doluyorum. İkişer ikişer çıktım. 4 ilmeğim oldu burada. 4 ilmeğimi de hepsini birden çekip kapattım. Bir zincir çektim. Tığımı çıkardım. Motifimi tuttum. Tığımı geçiriyorum ortasından. Çektiğim bu zincirimi alıyorum.
Tığımın motifin içerisinden geçirdim zincirimi. Bir tane zincir çektim. Dip kısmını muntazam tuttum. Bir defa da boynuna dolayıp şuradan boynundan dolayıp bir sık iğne alıp kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 zincirimi çekip 1, 2, 3. tığ battıdan girdim, kapattım. <clears throat> Canlar, modelim bu şekil, yani çok kolay. Bir tane daha yapıyorum iyice anlayabilmeniz için. 4 zincirimi çektim, 2 defa doladım. Aynı yuvadan girip ikişer ikişer çıktım. 2 ilmek kaldı. Tekrar 2 defa doladım. 2, 2, 3 ilmeğim oldu. 2 defa doladım. Aynı yuvadan ikişer ikişer çıktım. Sonunda hepsini birden çekip kapattım. Çıkardım tığımı. Motifimin orta kısmından girdim. Zincirimi aldım. Ortadan geçirip sık iğnemi attım. Tekrar boynundan bir tane dolayıp kapattım. Burada 7 tane zincir çekip 2 3. tığ battıdan girip kapattım. Canlar, modelimin yapılışı bu kadar. Önce motiflerini yapıyoruz. Sonra da bu şekil biriktirerek, dizerek devam ediyoruz. Bugünkü modelim de böyle kardeşlerim. Umarım anlatabildim. Çok gösterişli, güzel bir model. Kolay da. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Beğeni tuşuna, zil işaretini de tıklarsanız benim için çok faydası olur. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın canlar.